Herkese merhabalar. Ee, Doktor Murat Yılmaz, e, aile hekimiyim. Birlik ve Dayanışma Sendikası Ankara temsilcisiyim. Ee, geçen yıl bugün e, vahşice katledilen Ekrem Kaya, Karakaya hocamızın ve sağlıkta şiddet nedeniyle e, kaybettiğimiz tüm sağlık çalışanlarına e, rahmet diliyorum ve saygıyla anıyorum e, hepsini. Değerli e, basın mensupları, her gün, hemen hemen her gün sizlerin e, medyada yazmak ya da yayınlamak zorunda kaldığınız, toplumun her gün duymak zorunda kaldığı ve biz maalesef biz sağlık çalışanlarının her gün sonuçlarıyla, sonuçlarını yaşamak zorunda kaldığımız bazı cümleler okumak istiyorum. Hastanede aile sağlığı merkezinde görevi başında silahlı saldırı, öldürülen hekim, darp edilen hemşire, bıçaklanan doktor, boğazı kesilen, kaldırım taşı atılan sağlık çalışanı, acil servisi basan hasta yakınları, acil servis e, dövülen intern, yerde sürüklenen ebe, vakaya gidince darp edilen yüz on iki çalışanları, taşlanan ambulans, hakaret küfür edilen sağlık çalışanı, sırtından bıçaklanan göğüs cerrahı, hastanede görevi başındayken silahlı vur-, silahla vurulan kardiyoloji uzmanı. Tekraren söylüyorum, ne medya bunu her gün yayınlasın, ne toplum bunu her gün duysun, ne de biz sağlık çalışanları olarak bunların acı sonuçlarını her gün yaşamak zorunda kalmayalım. E, Bu fiillerin iki boyutu var. Biri bu faillerdir. Bunlarla ilgili e, kovuşturma, soruşturma ve mahkeme süreçlerinin etkin işletilmesi için etkin caydırıcı sağlık e, şiddet yasası istiyoruz. Ayrıca e, durumu uygulanan ve yasayla belirlenmiş e, her vakada da tutuklu yargılama talep ediyoruz. Ayrıca Sağlık Bakanlığı'nın bu olaylara sadece e, kınama ve temennilerle e, tweet atması ya da e, bildiri yayınlaması değil, e, biz sağlık çalışanlarının e, iş yeri güvenliğini ve can güvenliğini sağlama, sağlayacak uygulamalarda bulunmasını talep ediyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Buyurun lütfen.
Evet, e, Sabiha Akdeniz Günay, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası, Ses Ankara Şube Yönetimi. E, şimdi ben de arkadaşlarımla tabii ki aynı düşüncelere katılıyorum ama bir de farklı bir e, pencereden e, bakmak istiyorum. Şimdi sağlık ve sosyal hizmet emekçileri ister doktor olsun, ister hemşire, ister diğer sağlık çalışanı, memuru, sekreteri hiç fark etmiyor. E, şiddetle yirmi dört saat yedi gün aralıksız hizmet vermelerine rağmen sekiz saatlik çalışma süresinde bile şiddetle karşılaşmama olasılıkları sıfır demek istiyorum. Çünkü siyaset tarafından sürekli aşağılanan, sürekli değersizleştiren, değersizleştirilen sağlık ve siz, e, sosyal hizmet Emeğini küçümseyen bir anlayış söz konusu. Dolayısıyla toplumda da maalesef eğitimsizliğin pik yaptığı bir süreçte olduğumuz için halk sağlık emeğini yok saydığı gibi, sağlık emeğini küçümsediği gibi sağlık emekçisini de kendi talimatlarıyla hareket etmesi gereken bir obje olarak görüyor. Ve ben otuz iki yıllık bir devlet memuru olarak en e, beni rahatsız eden bir cümleyi sizlerle sayın değer, değerli basın mensupları paylaşmak istiyorum. Şöyle bir algı var yıllardır. Geliyor e, sağlık hizmeti alan toplumdan herhangi bir hastamız ya da hasta yakınımız sağlık çalışanına şunu diyecek kadar cüretkar olabiliyor. Sen benim vergilerimle ekmeğini yiyorsun ve maaşını alıyorsun. Ya bu ülkede kamu ya da özelde çalışan herkes maaşını bir yerden alırken, yani devletten rahatlıkla alırken biz mi toplumun vergileriyle maaşımızı toplumda yaşayan bireylerden alıyoruz? Yani bu kadar değersizleştirilen bir hizmet ve bireylerin ölümü her gün şiddete uğraması da kaçınılmaz diyoruz. Ve bugün Ekrem Karakaya nezdinde ben e, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası bir temsilcisi olarak şunu söylemek istiyorum. Dilinizi değiştirin ve emeğimizi küçümsemekten vazgeçin. Bizi değersizleştirmekten vazgeçin. Dilinizle ekonomik şiddetin arasında sağlık emekçileri bugün preslenmiş durumda. Ekonomik şiddetin göstergesinin de gerçekten sağlık emeği için çok önemli negatif bir çıktı olarak söylemek istiyorum. Tekrar siyasi erke bu ülkeyi yönetenlere sağlık emeğini bundan her ne kadar yirmi beş yıl, otuz yıl öncesine dönsek de lütfen daha değerli olduğunu, sağlık emekçileri yaşarsa, sağlık emekçilerinin niteliği artarsa, sağlık emekçileri toplumda huzurlu bir şekilde kalırsa toplum sağlığını ancak koruyabiliriz ve toplum sağlığını e, düzeltebiliriz demek istiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Muhtemelen vergi toplama ya da verginin dağıtımıyla ilgili bir sıkıntı var. Çok fazla sağlık çalışanlarına vergiden pay düşmüyor.
Evet. Evet.
Böyle bir gerçeklik belki söylenebilir.
Evet, çok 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 rahatsız edici hocam gerçekten.
<laughs> Söylenebilir. Ee, evet.
Maalesef.
Ee, Hadi hocam siz de Diş Hekimleri Odası. Buyurun lütfen.
Ankara Diş Hekimleri Odası Serkan Er, e, altı Temmuz iki bin yirmi ikide Doktor Ekrem Karakaya'yı kaybetmenin derin üzüntüsü içerisindeyiz. Bu vesileyle de e, diğer e, sağlık emekçilerine saldırıya uğrayan, şiddete uğrayan ve hayatını kaybed-, kaybedenleri bir, bir daha saygıyla anmak isterim. Ayrıca geçen sefer, e, Geçen sene e, kaybettiğimiz meslektaşımız Şeyma, şey, e, diş hekimi Şeyma Biran'ı da anmak isterim bu vesileyle kaybettiğimiz Şeyma Biran'ı. E, biliyoruz ki şiddet aslında toplumsal bir sorun e, ve sağlık alanında da bunu çok görüyoruz. Hatta sağlık emek, emek meslek örgütleri olarak biz birkaç ay önce bu konuyu bu konuyla ilgili yine bir araya gelmiştik. Üzülerek ifade etmek istiyorum ki hala e, şiddet konuşuyoruz, kaybettiğimiz e, sağlık emekçilerini konuşuyoruz ve bu geçtiğimiz üç ay içerisinde bir gelişme olmadığını da farkındayız. E, bu, bu konunun da aslında toplumsal olarak çözülmesi gerektiğini, aslında burada yapılması gerekenin de aslında kanun düzenlemeler, dolayısıyla hükümetin de bu anlamda gerekli kanun düzenlemeleri yapması gerektiğini ama etkili bir sağlık ve şiddet yasasının oluşmadığının farkındayız ve bununla ilgili bizler e, bunun mücadelesini vermeye devam edeceğiz. E, dilerim ve isterim ki e, bir dahaki toplantımızda, bir dahaki bir araya geldiğimizde bu, bu şekildeki sağlık ve şiddet vakalarının azaldığını ve e, toplum sağlığı ile ilgili daha e, güzel neler konuşabildiğimiz günler gelir. E, sizlere de katılımınız için teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Söz almak isteyen arkadaşlarımız varsa söz verelim. Ya da herhangi bir